Ee, Peygamberin evine baktığımızda peygamberin ölümü de aslında biraz sıkıntılıdır. Kendisinin ölmesi değil de ölüm süreci Müslümanlar için sıkıntılıdır. Peygamberin evi diyeceğimiz Mescid-i Nebevi şöyle bir binadır. Ortası mescittir. Etrafındaki bütün odalar da hücre hücre insanların odalarıdır. Yani herkes de burada. Mesela Muhammed Peygamber şurada yaşıyor, karısı burada yaşıyor, çocuğu burada yaşıyor gibi gibi. Özellikle köşe taraflarda suffa diyeceğimiz öğrenciler var. Yatılı burslu öğrenciler var. Mescitte eğitim alan öğrenciler. Onların odaları falan var. Ve Peygamberin bütün yaşamı aslında bu binada geçiyor. Ama artık yaşlandı, hastalığa düçar oldu ve nihayetinde ölecek. Böyle yavaş yavaş hastalık ilerledikçe kendisi cemaatle namaz kılamaz hale gelecek. Veya işte yere eğilemez, rükûya eğilemez hale gelecek, secdeye gidemez hale gelecek. O süreçte de artık birinin imamlık etmesi gerekecek. Artık bundan sonra peygamberden sonra kimin başa geçeceğini tartışıyoruz. Peki olay nasıl gerçekleşiyor? Şimdi İslam dünyasında genelde iki düşünce var. Ee, Türkiye'de yaygın olan Sünni İslam'da halifelerin sırasında bir sorun olmadığı söylenir. Çünkü ileride dört tane halifemiz olacak. İkinciyi alayım.
Ali.
Osman.
Ali.
Ömer önce.
Ali.
En son Ali.
Osman.
Ali.
Ali genç olan.
Bu dörtlü şekilde gider. Günümüzdeki Türkiye'de hakim olan Sünni e, Müslümanlıkta bunda bir sorun yoktur. Ama işte Ali'den sonra siyasi çatışmaların çıkması, büyük mezheplerin ortaya çıkmasının nedeni zaten bu sıralamadır. Genelde günümüzde Mısır'da, Irak'ta ve İran'da yaygın olan Şiilik adını verdiğimiz bir mezhep daha var. Yani İslam dünyasının böyle yüzde yirmisi, yüzde otuzu gibi bir şeye denk gelir. Onlar der ki Ali ilk halife olmalıdır. Yani aslında bunların üçü de halife olmamalıydı kardeşim derler. Genelde konu bundan çıkar. Yani siz değilseniz de komşunuz vardır, akrabanız vardır Alevi olanlar. Onlarda e, işler şöyle gider. Ya şimdi anormal arkadaşlarınız olacak belki, ben en baştan söyleyeyim. Alevilerde iş biraz günümüzde değişiyor. Çünkü bir normal insan olan Aleviler var. Onlar Ali'nin halife olması gerektiğini savunan kişiler. Bir de anormaller var. Ali'nin peygamber olması gerektiğini savunan kişiler. Onların da bazı mantıkları var, anlatırım ben yine size. Bir de tamamen insan olmayan manyaklar var. Ali aslında tanrıydı diyenler. Şimdi <laughs> ben de Aleviyim, o yüzden rahat sallayabiliyorum, <laughs> rahat olun yani. Dediğim gibi burada e, siyasi çatışmaların olmasının nedenini Osmanlı döneminde size uzun uzun anlatacağım. Ama Ebubekir dönemini anlatırken neden Ebubekir'in halife olduğuna gelmemiz lazım. Hocalarımız bize bunu şu şekilde öğretir. Ya dediler, biz bu mescitte herkes beraber namazını kılıyordu Medine'de. Hiçbir sorun yoktu ama peygamber artık imamlık edecek durumda değildi. Yani cemaatle namaz kılamıyor. Kim imam olsun dendiğinde de kendisinin yerine Ebubekir'i bıraktı deniyor.
Yani Peygamber varsa iki üç hafta hiç namaz kılamadı. O sırada bütün imamlığı Ebu Bekir yaptı. İmamlık dediğimiz şey asla hafife alınacak bir şey değildir. İmamlık dediğimiz aslında kelime anlamıyla liderliktir ve oradaki en güçlü, en yetkili kişi kimse o imam olmak zorundadır. Yoksa kendi gücünü ona devretmiş gibi olur. O yüzden Peygamberin Ebu Bekir imam olsun demesi aslında onu vekil bırakması gibi düşünülebilir. Hatta ileriki bir zamanda işte yine bir hadistir, Kur'an'da geçen bir şey değildir. Bir tane kadın geliyor peygamberin yanına. Ya diyor bir sıkıntım var, seninle konuşmam lazım. Muhammed Peygamber diyor ki şu an hiç müsait değilim, sonra gel. Kadın da soruyor ya diyor sonra geldiğinde de müsait olmayabilirsin. O zaman ne yapayım diyor. O zaman diyor Ebu Bekir'e sorarsın. O ne diyorsa doğrudur diyor. Bu şekilde bazı rivayetler var. Bir de Ebu Bekir imamlık ederken bir olay yaşanıyor. Muhammed Peygamber bir vakitte, işte hangi vakit bilmiyorum ama bir vakitte kendisini biraz daha sağlıklı ve iyi hissediyor ve diyor ki cemaatle beraber namaz kılıyor. Ama o mescide girdiği anda Ebu Bekir zaten namazı kıldırmaya başlamış oluyor. O yüzden sen kalk ben geçeceğim diyemeyeceği için gidiyor Ebu Bekir arkasında saf tutuyor. Aslında bir peygamberin başkasının arkasında ibadet etmesi biraz garip olacaktı ama biz bu tarz bir olayda yaşıyoruz. O yüzden herkes der ki Ebu Bekir mantıklı bir seçimdi. Peki amca öldü, nasıl bir seçim yapıldı? Hadi onu konuşalım. Şimdi Muhammed Peygamber ölüyor. Öldüğünde de anormal bir şey yok aslında. Biraz yaşlı hastalığından ölecek kendisi. Zaten yavaştan da gidici olduğunu gösterecek. elli altı yaşında insanların öldüğünde. O yüzden insanlar öleceğini de bekliyor. Ama ölmeden önce şöyle bir olay yaşanacak. O da şu. Peygamber ölmeden bir gün önce mi, birkaç saat önce mi kağıt kalem isteyecek etrafındaki insanlardan. İşte kızı var, bilmem nesi var, Ebu Bekir var, Ömer var. Buradaki sorun şu. Kağıda ne yazacağını bilmiyoruz. Etraftaki hiç kimse bilmiyor. Ve orada Ebu Bekir ve Ömer diyorlar ki, hayır diyorlar, ona kağıt kalem vermeyin. Niyesi de şu. Peygamber İslam'ın tamamlandığını söyledi mi? Söyledi. Artık bilinci yerinde mi? Pek de değil. Çünkü artık sanrılar görmeye başlamış. Peygamber yavaş yavaş kendi kendine konuşmalara başlamış. Söylediği şeyler çok mantıklı değil artık hastalığın evresinden dolayı. O yüzden Ebu Bekir ve Ömer kalem kağıdın verilmemesi gerektiğini söylüyor. İşte günümüzdeki Şiiler ve bir kısım Aleviler de diyorlar ki o da diyor Ali'yi aslında halife gösterecekti. Benden sonra Ali olsun diyecekti. O yüzden verdirtmediler diyor. Ama Peygamber zaten dediğim gibi sanrılar gördüğü için ne yazacağını hiçbirimiz bilemeyiz. O yüzden verilmemesi mantıklı mı değil mi? Hala bir tartışma konusudur. Haberiniz olsun. Ama peygamber öldü. Öldükten sonra tabii ki de cenaze namazı kılınmadan önce yıkanması gerekiyor. Gasilhanede, mescitte tam yıkaması yapılırken işte o da Ali var, Fatma var, kızı. Ali de biliyorsunuz hem damadı hem kuzeni. Ve yanında Ebu Bekir ile Ömer var. İşte daha etrafta dolu zaten insan da. O sırada tam böyle yıkaması yapılırken birisi geliyor ve diyor ki koşun. Aman diyor yetişin. Ne oldu? Müslümanlar birbirlerine girecekler.
Yesrib'in hemen yakınlarında bir yerlerde bir sayfiye alanı, küçük bir piknik alanı gibi düşünebilirsiniz. Böyle ağaçlar ağaçların olduğu bir yer. Müslümanlar orada toplanmışlar. Ama niye toplanmışlar? Devletin başına kim geçecek onu tartışıyorlar. Mesele de şu. Peygamber öldü. Allah gani gani rahmet eylesin. Daha da peygamber gelmeyeceğini söyledi bize. Tamam gelmeyecek. Da kardeşim İslam devleti de artık küçük değil ki. İslam devleti takriben şöyle bir şey oldu. Bu devleti kim yönetecek kardeşim diyorlar. Mekke'den gelenler diyor ki tabii ki de biz yöneteceğiz lan diyor. Her şeyin başından beri biz varız. Her şeyi bilen biziz. En iyi Müslümanlar biziz ve hiyerarşideki en tepedeki, top seviyedeki olanlar da biziz. O yüzden diyor biz olacağız.
İlk inananlar demiştiniz siz. İlk inananlardan kimse çıkıp demiyor ben olacağım diye.
Şimdi şöyle gerçekleşiyor. Bu Mekkeli diğer Müslümanlar diyorlar ya biz olacağız diye. Medineliler de diyor ki höst, ne yapıyorsunuz lan siz diyor. Bu devlet sizin devletiniz değil ki. Bu zaten bizim devletimizdi. Biz başkan olarak Muhammed Peygamber'i seçtik. Ama artık o öldü. Sırada yine bizim seçeceğimiz kişi var diyor. O da bizim içimizden birisi olacaktı. Çünkü artık işler biraz çirkinleşmeye başlıyor. Siz diyor çölden yalın ayak başı kabak geldiniz lan diyor. Size biz devlet verdik, biz ekmek verdik, biz bunu verdik, biz şunu verdik. İşler iyice o kardeşlik sözleşmesindeki o tatlı ortam kaybolmaya başlıyor. İşler iyice çirkinleşiyor. Bu çirkinleşme sırasında işte adam geliyor, hadi koşun diyor, Müslümanlar birbirlerine girecek diyor. Ali tabii de cenaze sahibi olduğu için, hem damadı hem kuzeni olduğu için cenaze bırakmıyor. Abi diyor siz gidin. Ebu Bekir ve Ömer çıkıyorlar, hemen gidiyorlar. Ne oluyor arkadaşlar ya diyorlar. Şöyle böyle şöyle böyle. Ebu Bekir diyor ki ya yapmayın etmeyin şudur budur. O sırada Ömer şöyle diyor. Dur ya diyor. Bunlar ne konuşuyor ya? Peygamber diyor bugüne en kötü zamandan beri sen vardın. İlk yedi Müslümandan biri sensin. Sen şusun, sen busun, sen harikasın. Aslında diyor senin devletin başına geçmen lazım. Oradan bir tane böyle fanatik diyebileceğimiz zıp çıktı bir amca çıkıyor. Çekilin ulan diyor, ilk ben biat edeceğim. Geliyor hemen önünde halife olarak seni seçtim diyor, biat ediyor. O biattan sonra etraftaki herkes bir anda biat ediyor ve halife olarak Ebu Bekir seçilmiş oluyor. Seçim dediğim dediğim gibi halkın arasında bir anda e, nasıl gaza gelme demeyelim de. Aslında gaza gelme, evet. Gaza gelmeyle Ebu Bekir bir anda halife seçiliyor ama seçilme sadece Medine'de olmuyor. Etrafa da söyleniyor zaten. Etraftan da biat alıyor. Etraftaki insanlar da kabul ediyorlar. Yani bütün İslam devletinde işte varsayalım Cuma namazında herkese söyleniyor. Ebu Bekir halife kabul ediyor musunuz diyor. Herkes de ben biat ettim diyor. O şekilde biat almış oluyor. Yani aslında hükümdar olmuş olabiliyor. O biat olmadan olmaz. Ha Ebu Bekir'in dönemi de zaten çok uzun sürmeyecek. Kendisi çok kısa süre yaşayacak. iki yıl, iki ay gününü tam hatırlamam ama on iki gün olabilir gibi bir şey olması lazım. Amca zaten çok uzun süre yaşamıyor ama amcanın zamanı bizim için çok tehlikeli zamanlardı. Bu tehlikeli zamanlar atlatılmış olacak peki bu amcanın olayında. O da nasıl? Çok basit.
Şimdi Muhammed Peygamber öldü. Devleti yaratan ve aslında ayakta tutan onun kendi kişiliğiydi değil mi? Herkesin işte onun peygamber olarak inanmasıydı, bilmem neydi, şuydu buydu. Ama bu adam ilk devletini kurarken müttefikler edindiler falan dedik ya, kabileler geldiler bilmem neler. Adamlar ne diyordu biliyor musun? Biz tamam Müslüman oluruz ama mesela zekat vermeyiz. Tamam biz namaz kılarız ama rükûya eğilmeyiz, secdeye düşmeyiz gibi gibi pazarlıklar edenler oluyor. Şimdi bu adamlar Muhammed Peygamber'in hem gücü hem ruhaniyeti sayesinde Müslüman oldular da artık o yok. Şimdi ne yapacaklar bu adamlar? Herkes isyan etmeye başlıyor arkadaşlar. Ebu Bekir'in dönemi bu isyanları bastırma dönemidir aslında. Peki ne oluyor? Bu iki yıl iki ay içerisinde bir, zekat vermeyenlerle savaşıyor. Ficar savaş, pardon. Zekat vermeyenlerle savaşıyor. Bunlar da nedir? Tamam kardeşim biz Müslüman olduk, Müslüman kalmaya devam edeceğiz ama zekat vermiyoruz. Ama zekatı kim topluyor mesela o? Zekatı da devlet topluyor. Aslında vergi gibi toplanan bir şey bu. Devlet topluyor bu zekatı, sonra fakirlere dağıtıyor. Bunlar da biz vermeyiz deyince bazıları diyecekler ki ya onun için savaşmaya gerek var mı? Tamam adamlar Müslüman kalsın ama zekat vermesin diyecek. Ebu Bekir bu konuda çok ısrarcı. Hayır, peygamberin gününde nasılsa, yani geçen hafta her şey nasılsa bugün de böyle olacak, bozulmayacak diyecek ve gidecek bu kabilelerle tek tek savaşacak. Bunlar çok önemli değil. Asıl önemli olanlar sahte peygamberler. Şimdi Muhammed Peygamber demişti benden sonra kimse gelmeyecek, artık kıyamete kadar benlesiniz demişti. Herkes okey demişti. Ama amca öldüğü anda bazıları diyecek ki yok öyle bir şey. Aha ben gelmiş, sıra bende diyorlar. Ben de artık peygamberim kardeşim. Ben de şuyum, ben de buyum. Dört veya beş tane kişi çıkacak böyle. Hatta bunlardan birisi de hanımefendi. <laughs> Ebu Bekir kimi dövse birbirlerine sığınacaklar ama. Ebu Bekir birinciyi dövecek, o gidecek ikinciye sığınacak. İkinciyi dövecek, bir ve iki üçüncüye sığınacak gibi. Hatta ve hatta dedim ya bu kadın peygamber vardı. Ebu Bekir gidecek, kadın peygamberin bütün ordusunu yok edecek. Kadın peygamber başka peygamber yanına kaçacak ve diyecek ki biz evlendik artık peygamberliği ben buna verdim diyecek. Gibi gibi saçmalıklar var. Ama Ebu Bekir ölmeden bu saçmalıkların tamamını parça pinçik edip aslında yok etmiş olacak. Ebu Bekir'in devri aslında devletleşme zamanıdır. Çünkü garip garip şeyler vardı. Adamlar her şeyi el yordamıyla yapıyorlardı. Mesela Ebu Bekir bir anda siz çarşıda pazarda mal satarken görüyorsunuz. Dükkana gelmiş işte, işte ne bileyim işte bardak var bardak var diye bağırıyor adam. Millet geliyor, sen ne yapıyorsun ya diyor. Sen koskoca İslam devletinin halifesisin, sen ne yapıyorsun çarşıda sokakta mal satıyorsun diyor. Adam diyor, ben evimi nasıl geçindireceğim lan diyor. Maaş vermemişler adama. Hiç böyle bir şeyin farkında dahi değiller. Tamam diyorlar biz sana bir şeyler ayarlarız, sen git diyor otur Allah'ını seversen git devlet işleriyle uğraş. Gibi gibi saçmalıklar Ebu Bekir devrinde yaşanacak ve çözülecek. Ama Ebu Bekir ölmeden önce, o da hastalıktan ölecek. Peygamberle yaşıttı neredeyse hatırlarsanız. Ölmeden önce diyecek ki toplaşın bakalım gençler. Evet. Ben varis bırakıyorum diyecek. Peygamber bırakmadan ama ben bırakıyorum. Benden sonra devletin başına Ömer'i seçeceksiniz diyecek. Haftaya görüşürüz.